Efendim şimdi de merhum Vali Celalettin Tüfekçi Sosyal Hizmet Ödülü Rize Çayeli Kaymakamı Sayın Muhammet Fatih Demirel'e gidiyor. Alkışlarınızla Sayın Demirel'i sahneye davet ediyoruz. Efendim Demirel'in bu ödüle layık görülmesinde özellikle sürdürülebilir kalkınma, kadın istihdamının desteklenmesi, engelli ve yaşlılara dönük yürüttüğü projeler dikkat çekmiş ve sosyal hizmet ödülü almaya layık görülmüştür. Bir kez daha kendilerini tebrik ediyoruz. Evet, ödül almaya layık görülen tüm kaymakamlarımızı tebrik ediyoruz. Kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.